Sınıflarda vantilatör ve klima olması lazımdı. Yandık vallahi.
Evet değerli izleyenler, saat 13 itibariyle tüm Türkiye ile birlikte Milas'ta da YKS'nin birinci basamağı olan TYT sınavı sona erdi.
Hafif zor, Türkçe soruları biraz zorlayıcıydı benim açımdan. Öyle düşünüyorum.
Vallahi abi kötü geçti yani. Diyecek bir şey yok. Bilmiyorum yani sonuçlar nasıl gelir. Allah bilir.
Sen hangisinde zorlandın?
Türkçe zordu abi ya.
Basitti yani. Güzeldi açıkçası.
Zorlandığın bir bölüm oldu mu sorularda?
Yok ya. Standarttı. Hepsi deneme ayarında geldi yani.
Türkçe soruları daha çok okumaya yönelikti hani bilgi sorusu çok fazla yoktu. Matematik kısmında de öğrenciler biraz kendini öne atabilir. Ama onun dışında vantilatör ve klima şarttı, çok sıcaktı çünkü.
Sıcak dışında sınav iyi geçti anladım.
Güzeldi.
Coğrafya çok zordu bence olması gerekenden. Onun haricinde Türkçesi zordu. Ama hani matematik beklediğim gibiydi. Fen de aynı şekilde. Coğrafya zorladı yani.
Genel olarak güzel geçti.
Aynen, evet.
Yani iyi
Zorlandığınız oldu mu?
oldu. Sosyal falan zordu bence.
Sosyal bölümde zorlandınız.
Aynen.
Genel itibariyle iyi.
Aynen iyiydi.
Fena değil.
Fena değil. Var mıydı zorlandığın bölüm?
Yani sosyal.
Sosyalde zorlandın.
Evet. Matematik kolaydı bence.
Genel itibariyle nasıl görüyorsun?
Ortaydı bence. Ne kolay ne de zor. Ama sosyalde çok zorlamışlar.
Sormuyor.
Niye?
Kötü geçti.
Kötü geçti. En çok hangisinde zorlandın?
Matematik.
Sınıflarda vantilatör ve klima olması lazımdı. Yandık vallahi. Onun dışında diyeceğim bir şey yok.
Sıcak etkiledi.
Sıcak çok etkiledi.
Peki soru olarak zor olan sorular var mıydı? Hangi sorularda zorlandınız?
Bence sınav gayet kolaydı. Ben hiç hazırlanmadım ama rahat şey yaptım. Çok bizim eskiden girdiğimiz gibi uzun uzun paragraflar, kafa karıştıran şeyler yoktu.
O yüzden beğendiniz de güzel geçti.
Gayet iyiydi ya.
Öğrenciler soruları genellikle kolay bulduklarını söylediler. Ama dert yandıkları önemli bir şey vardı ki keşke vantilatör ya da klima olsaydı, sıcak bizi çok zorladı dediler.